Tansiyon hastalığında mutlaka bilmeniz gereken 3 tane değer söyleyeceğim. Tansiyon hastalığında herkesin takip ettiği şey neydi? Doktorun genel olarak baktığı şey de aynı şekilde. Bu kişinin ortalama kan basıncı 12.8'in altında mı? Peki geçmişe dönük bu kişinin tansiyonu genel olarak normal sınırlarda mı seyretmiş? Yoksa tansiyonla ilgili böbreklerle, kalple ilgili bazı sorunlar yavaş yavaş ortaya çıkıyor mu? Bununla ilgili yapabileceğimiz ölçümler yok mu? Var. İşte çok önemli 3 tane test söyleyeceğim. Bunlardan birincisi mikroalbümin testi. Mikroalbümin testi böbreklerdeki protein kaçağını gösteren bir testtir. Hipertansiyona sıklıkla ilk bozulan organlardan bir tanesi böbrektir ve böbrekler üzerindeki hipertansiyon etkisi protein kaçağıdır. Eskiden protein kaçağını 24 saat idrar toplayarak ölçebiliyorduk. Artık spot idrarda, yani tek bir seferlik idrar testinde bile mikroalbümin testi yaparak 30'un üzerindeyse protein kaçağı vardır diyebiliyoruz. Eğer siz de tansiyon hastasıysanız mikroalbümin testiniz 30'un üzerinde çıkıyorsa böbrekleriniz protein kaçırmaya başlamış ve mutlaka bununla ilgili aksiyon almanız gerekiyor demektir. İkincisi şah damarınızdaki intima medya kalınlığı. Şah damarı ölçümü bizim için özeldir. Bir tansiyon hastasının şah damarında intima medya kalınlığı, ki bu ultrason yani Doppler ile ölçülür. Eğer bu değer 0,8 mm üzerine çıkıyorsa o zaman için şah damarınız kalınlaşıyor ve inme riskiniz artıyor demektir. Hiç kimsenin şah damarındaki intima medya kalınlığı özellikle 1 mm'nin üzerine çıkmamalı. Şah damarı duvar kalınlığınız artıyorsa hipertansiyonla ilgili riskiniz artıyor demektir. Üçüncüsü kalp duvar kalınlığı. Bunu ekokardiyografi ile ölçeriz. Kalp duvar kalınlığınız 11 mm'nin üzerine çıkıyorsa tansiyonunuz kötü yönetiliyor demektir. Çünkü kalbin önündeki iş yükü kan basıncı demektir. Kan basıncınız yükselirse kalbiniz daha yüksek bir basınca karşı çalışması gerekecek ve kalp duvarları kalınlaşacaktır. Nasıl ki kas yaptığımızda kolumuz kalınlaşıyorsa aynı şekilde kan basıncı yükselince kalp duvarlarımız da kalınlaşmaya başlayacaktır. Şimdiye kadar bu üç değeri duymadınız ama biz kardiyologlar için oldukça önemli. Hadi bakalım sonuçlarınıza bakıyorsunuz. Ekokardiyografi, şah damarı ultrasonu ve idrar tahlili. Bu üç teste bakarak hipertansiyon hakkında ciddi bir şekilde fikir edinebilirsiniz. Hipertansiyonla ilgili diğer videolarımızı da izlemeyi, hipertansiyon ilaçsız tedavisiyle ilgili kliniğimizi ziyaret etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.